Ne bekliyordunuz ki? Tabii ki tutan bir konseptin devamı gelecekti. Bir önceki çakma oyunlar videosunda Minecraft çakması oyunları oynamıştım. Bunu bizim insanlar mı? Bu adam nasıl uçuyor? Allah. Bu arada ya. Evet. Tamam. Aha. Vurabiliyorum. Git. Bu videoda ise GTA çakması oyunlara bakacağız. Ancak geçen videodan farklı olarak bu sefer oyunlardan sonra 10 üzerinden bir puan vereceğim. Evet, kaliteyi arttırmayı severim, bunu biliyorsunuz. Ancak videoya geçmeden önce bana destek olmak için abone olabilir. Eğer severseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktığım Instagram hesabımı takip ederseniz de bana tamamen farklı bir yönden aşırı büyük bir destek vermiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Tamamdır, direkt Google Chrome'un sesini kıstım. Mecburen öyle bir yolumuz oldu. Tank sürüşleri şu, direkt tanka bindim ben bu arada. Niye bir yayan kontrollere bakmadıysak. Karakter bayağı güzel. <laughs> Yakışıklı bir tipiz böyle. Şurada bir tane normal araba, burada da tank var ama. Tank Edition. Bu kırmızı şey bizim Crosshair'ımız diye, Crosshair'ımız diye varsayıyorum. Ama hiçbir şeye patlatamıyoruz. Çarparsak uçar mı? Yok. Neyse. Bence bunu görülmemiş sayabiliriz. <laughs> Yanan motor da geri geldi bu arada. Evet, kırmızı yere mi ateş ediyor? Gri yere ateş ediyor. Zehra Kınık. Çılık oynayalım. Zehra Kınıkçılık oynayamıyoruz. Niye Zehra Kınıkçılık? Nerede? Ateş edemiyorum ya. Ve niye benim? Hasar almışım. Hayır, egzoz herhalde. Normal bir araba sürebiliyorum. Yine de en azından şunu bir normal arabaya kadar gidip gelelim. Şurada bir tane normal araba var. Hiç tank kontrolleri bu arada kötü yani. Araba sürer gibi tank mı sürülür? Shift'e bastığımda daha yavaş gidiyor. Reklam. Tamam, geri geldim. <laughs> Bu arada normal araba sürüşü. Peki böyle yapsam? Ha, eziliyor abi bu sefer. Ve nitro da var ama nitroyu nasıl kullanacağımı çözemedim hala.
Ha, shift. Ama biraz geç tepki veriyor böyle. 2-3 saniye basmanız gerekiyor. Ha, beğendim yanlış. Peki polisin arabasını çalabiliyor muyum? Ya ben nasıl arabadan hızlı koşuyorum? İn arabadan. Ha, o zaman motorda çalabilirim. Hatta okul otobüsü de. Abi benim elime bu gücü vermeyin. Klasik GTA taktiği zaten, önünü keseyim. GTA sürücülerinden daha akıllıymış. O zaman her iki şeridin de önünü kesmemiz lazım. Şöyle bir şey yani. Lütfen gel buraya ve neden herkes benim gibi? Orijinal olan benim. Orada galiba okul otobüslerinde çalayım, birazdan deneriz onu bir daha. Motor dönmüyor. Nitro çalışıyor. O ön falan kaldırıyor. Enes Batur kaza. Yani muhtemelen silahlı aksiyon yok. Yani sadece araba sürme, GTA çakması oyunlardan biri de muhtemelen zaten mobil için dizayn edilmiştir. Pekala, <laughs> yeni oyunumuzdayız. Gangsterman 3D diye bir oyun. Ama şimdi 0 0 lütfen yükleniyor tabii ki. Oo. L veya ESC'ye basarak, L'ye basarak da mouse'u açabiliyorum. Otobüsler var ileride hemen. Bu harita çok tanıdık geliyor ama Atlanta. Ve hem zıplamaya, ha, M ile galiba harita aynen. Hemen bir otobüs çalalım. F. Ha, T ile telefon. Ve bu arada otobüs abi çok kötü. Midem şu an kaldırmıyor bu oyunu. Midem kaldırmıyor şu an. The options'ı nasıl açıyoruz bir de mesela? Heh.
How? Abi aranıyorum. Ve araba kaldırımdan bile çıkamıyor abi, mükemmel. Hemen polisten kaçalım. Keşke etrafıma bakmadan olsaydı. Var da işte. Aslında yok. Şu an bakamıyorum mesela. A, polis araba. Yo, taksi yok. Mesela taksi falan çalsam. Taksici görevi yapabilir. Bunu yanlışlıkla yaptım. Araba sürüş mekanikleri çok kötü. Abi bir dakika. <gasps> AK mi o?
Oh shit. Here we go again.
Oo. Mermisi var mı? Evet. Güzel, en azından animasyonlar var. Cidden de bu arada sıkınca hızlanıyorlar ya. <laughs> Bir anda arabaya ben geçtim nasılsa. Ve mermi sınırsız bu arada, onu fark ettim. 2 yıldız oldum. Ve o kadar menzili yok. Bir araba 2 şarjörde falan patlıyor. O AK şu an oyuna bakış açımı bayağı geliştirdi. 4 yıldız oldu. Maksimum 4, herhalde maksimum 5 olabilmem lazım. Ama 5 olamıyorum. Galiba maksimum 4 oluyor. Gerçekten sadece polisler, bu herifler ateş bile etmiyor ki. Helikopter mi? Yüzebiliyor muyum? Ne?
Peki. Şu an bir sonraki oyunumuzdayız. Ana ekrana falan bakıldığında bayağı GTA San Andreas çakması. Allah içlerinden en güzel görünen buydu. O yüzden bunu açtım. Bir takıla takıla ilerleyeceğiz artık. Allah!
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak.
Lan çıkardı 9 milimetreliği.
Hakkını değil fazla.
Neyse kaçabildim herhalde.
Ölüler dirilerden çalacak.
A <gasps> silahım var. Aa para. <laughs> Aa para. İlk defa görüyorum ya. Ev kaç lira? Kaç dolar? Ne? 0 dolar mı? Orada ev bu kadar minimal boyutta bir ev. Yani kapıya bak, ben kapı ben böyle 3 metre biriyim herhalde. Bir polislere bakalım ya. -1 şarjör. O nasıl oluyor ya? -2. Abi harbiden
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
sonunda yani ya. Ondan da başka bir şey çıktı. Alev at 7000 dolarmış alev. Fışkırtıcıyı. Minigun falan hep 8000 dolar zaten. Başka yok. Aa, revolver mu? 200 dolar. Alıyorum. Ucuz böyle skoplu silah yok mu ya? 3000 dolardan başlıyor. Ama mesela bak bu skoplu. Aa 100 dolar abi. Al gitsin ya. Normal tabanca böyle susturuculu skoplu mu koplu diye satıyorlar. Dolandırıcı gelmeyin buraya. Ha bu Deagle. Ay, Deagle Revolver. 10 üzerinden 2.
Evet, bir sonraki oyunumuza geçtik diye umuyorum. Direkt böyle başlattı beni. Bir dakika, direkt. Oo. Oo. Direkt helikopterle başladık da bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, dur, dur, dur. Atlamasam daha iyiydi ama. Bu kadar hızlı bir başlangıç olamaz.
Shut up and sit down.
Evet, aynen aynen abi, aynen, konuşmam lazım, telif yiyeceğim. Konuşmam lazım çok. Evet, aynen abi, aynen. Aynen abi, aynen. Aynen abi. Aynen abi, aynen aynen aynen. Kapalı burası.
Hey buddy, what's up?
Next time you'll listen.
Hey buddy.
Well, you know what I mean.
Silah alamıyorum. Araba hayal mayal. Şu bak, kırmızı yıl. Geldim. Ama peşimde polis var. Bir dakika, polis öldürünce polis gitti. Allah'ım ne kadar. Gitmiyor. Yani belli ki çok bir şey yapabildiğimiz bir oyun değil. Belli ki çok bir şey yapabildiğimiz bir oyun değil.
Peace, brother. You deserve to die.
Direkt saldırıyoruz.
You fool.
O yüzden bence 10 üzerinden geçen oyuna 2 verdiğim için pişmanım şu an.
Hey, get off my way! Sorry about that.
Keşke 2 vermeseydim yani ona. Bu 0.
Pekala, bir sonraki çakma oyunumuzdayız. Şimdi oyunun Bitcoin mi? Heh. Direkt birini adam da bana... Oy! Ey maşallah. Uy, bu arada süper zıplamam. Maşallah maşallah. Maşallah. Ver şunu. Ve kapıyı kırarak alıyor arabayı. Ne? Ha yok abi, ben almayayım ya. Bunu alırsam ateş açıp galiba hayır. Bir silah bulmam lazım benim bir yerden. Hemen şimdi bir silahçıya gidiyorum. Memur bey. Şu süper zıplama gibi GTA'da da vardı herhalde böyle süper zıplama hilesi. Araba sürüşleri zahmet çok kötü. Ama o animasyonlar için bile yani puan veririm. İn arabadan. Eyvallah. Geri gidemiyorum. Çıtır hasarlı polis arabasıyla giremedim. Heh, hadi. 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 Yok. Ben kendim koşarak gideyim ya. Gördünüz mü? Orada yanında bana objektifler vermiş ya. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar ya? Yorumlara falan niye yazmıyorsunuz? Lan durma. Aa. Yani bu seferkini sürebiliyorum Allah'tan. Aa bak. Bak şimdi farı düştü az önce buraya bir yere. Ha bak burada. <gasps> Bir dakika. Şu anlık bitmemiş. Polis bey. Merhabalar. Gel buraya.
Ve vuruş hissi yok. Ve son mermimi de harcadım. Her neyse, bu silah kullanımını da gördük. Çok kötü. <laughs> Vuruş hissi yok. Ama şimdi bu animasyonların hatırına, ne bileyim, eğlencesinin hatırına ve kendisinin de çok iyi bir oyun olmadığını bilmesi hatırına 10 üzerinden biraz da sırf videoda da yüksek puanlı bir oyun olsun diye 5. 10 üzerinden 5. Evet, oyunların sonuna geldik. Bu da demek ki bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Biliyorum oyunlar bayağı kalitesizdi. Ama en azından videonun isminin hakkını veriyorlardı. Hepsi GTA çakmasıydı. Kanaldan diğer çakma oyunlar videosuna bakabilirsiniz bu arada. Eğer sevdiyseniz like atıp abone olmayı, kanaldan diğer videoları izlemeyi ve açıklamadaki Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani umarım.